Diyarbakır'ın Yenişehir ilçesindeki bu çay ocağı diğerlerinden oldukça farklı. Bu çay ocağında okey oynamak, kağıt oynamak yasak. Buraya gelen müşteriler hem müzik dinliyor ya da isterlerse müzik aleti çalabiliyor. Birlikte de zaman zaman halay çekiyorlar.
Eskiye dönük ne kadar türkülerimiz varsa bunları gündeme getirip burada arkadaşlarla birlikte meşk yapalım diyoruz.
Çay ocağına gelen müşterilerin kimisi saz, kimi cümbüş, kimi darbuka çalıyor.
Bilindik çay ocaklarında sadece çaylar yudumlanır ama bu çay ocağı diğerlerinden farklı. Vur patlasın, çal oynasın.
Diyarbakır türküleri okunur burada. Böyle eskiyi yad ediyoruz. Arkadaşlarla sohbet ediyoruz.
Çayların içildiği, sohbetlerin edildiği çay ocağında müzik başlayınca diğer müşteriler de ortama ayak uyduruyor.
Arkadaşlarımızla eğleniyoruz. Buraya gelen misafirlere müzik ziyafeti veriyoruz. Diyarbakır türküleri ve diğer türküleri onlara aktarmaya çalışıyoruz.
Müşterilerin repertuarları da oldukça zengin. Diyarbakır'ın yöresel tüm türkülerini biliyorlar.
Ayrılık şerbetini Diyarbakır'da tattım.
20 yıllık bu çay ocağına geldiniz, müzik dinlediniz, çay içtiniz ama paranız yok. İşletme sahibi onları da düşünmüş. Burada içilen çaylar parası olmayanlara da helal edilmiş. Peki müşteriler geliyor buraya, bazen parası olmayanlar varmış. Sen kapıya bir şey yazmışsın. Bize anlatır mısın? Nasıl oldu o olay?
Ben cama yazmışım, helal olsun. Parası olmayan gidebilir, kaçabilir. Ama parası olan kaçmasın.
Ankara.